Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Yalçın Tosun'un yazmış olduğu Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler kitabı hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Kitap bir öykü kitabı ve yazarın da ilk kitabı. 2009 yılında ilk olarak yayımlanmış kitap ve bir edebiyat ödülü de kazanmış aynı zamanda. İçerisinde 16 farklı öykü yer alıyor ve bu öyküler gerçekçi diyebileceğim türdeki öyküler. Daha çok karakterlerimizin iç dünyasını yansıtan ve onların bazı şeyleri sorgulamasını, tabii en çok da kendilerini sorgulamasını ele alan öyküler. Benim de etkilendiğim bazı öyküler oldu elbette kitapta ve yazarın dilini Füruzan ve Mine Söğüt'ün diline benzettim. Gerçekten yazarın bazı cümlelerini okuduğunuzda sizi çok fazla etkileyebiliyor ve üzerinde düşünmenize sebep olabiliyor. Bu açıdan da oldukça beğendim. Çünkü bence bir kitap eğer ki okurunu bazı şeyleri sorgulamaya itiyorsa o kişiyi etkileyebilecek bir şeyler yakaladığını düşünüyorum. Bu şekilde benim kitap içerisinde en çok sevdiğim 3 öykü ise Sinema, Her Şey Tarih Oluyor ve Unutma Beni Çiçekleri isimli 3 öykü oldu. Bu öykülerde karakterlerle gerçekten bir bağ kurabildiğim, onların yaşamış oldukları bu bunalımlı süreci okumak güzeldi ve onların bu deneyimlerine ortak olmuş olmak da güzeldi açıkçası. Ben yazarın yazım dilini çok sevdim, yazdığı öyküleri çok sevdim ve elbette diğer kitaplarını okumaya devam edeceğim yazarın. Eğer öyküler okumayı seviyorsanız ve biraz daha hüzünlü hikayelere dahil olmak istiyorsanız sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim bu kitapla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.